Pençe, kazananlar kulübü, iyi biliriz biz her dövüşü. Karanlıktan Kara bizim adımız. Vur, kır, haykır, duyulsun namımız. Pençe, G, Ü, S. Pençe, Pençe.
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor ya?
Konuşuyor, iyi dinle, geliyor nasihatin kralı. Acımak yok, yok.
Of erkek ya.
Affetmek hiç yok. Aman yine vur bir tek.
Ne bakın lan gevşek.
G, Ü, S, Can, Pençe.
Çatlayanlara.
G, Ü, S, Can, Pençe. G, Ü, S, Can, Pençe. Ye, Pençe buralarda tek. Güvenimiz bundan ötürü. Hesap soran herkese. Can, bundan şüphen mi var? Ye, S, Can, Pençe. G, Ü, S, Can, Pençe. Pençe sana bir şey söylüyor. Kaldır, yardır, acıma. Rakibine merhamet, bize ihanet. Kazanmanın geçiyor.
Ne bakın lan gevşek.